Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuz A ve B pozitif tam sayılardır. iki A artı üç B yirmi iki olduğuna göre A B çarpımı en çok kaç olabilir? Şimdi ifademizi şöyle aşağı alalım. Şimdi A'ya ve B'ye öyle ifadeler vereceğim ki en büyük çarpımı elde edeceğim. Olabilir dediği için alternatifleri düşünmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar ben A'ya bir dersem iki kere bir iki. Bu tarafa ne kaldı? yirmi kaldı. yirmi de üçe tam bölünmediği için A'ya bir veremiyorum. A'ya iki verdiğim zaman iki kere iki dört yapacak. Bu tarafa ne kaldı? on sekiz. on sekiz üçe tam bölünür. O zaman B'ye de altı veririm. Burası da arkadaşlar on iki yapar. on iki şıklarımızda var ama devam edelim. Niye? Çünkü olabilir diyor. Alternatiflere devam edelim. Ben A'ya üç versem arkadaşlar iki kere üç altı yapacak. Burada ne kalıyor? on altı. on altı üçe tam bölünmüyor. Ben A'ya dört verdiğimde iki kere dört sekiz. Bu tarafa ne kaldı? on dört. on dört yine üçe tam bölünmüyor. beşe bakalım bir de. iki kere beş on. Bu tarafa ne kaldı arkadaşlar? on iki. on iki üçe tam bölünüyor. B'ye de dört dediğim zaman arkadaşlar beş kere dört yirmi. altı dersem iki kere altı on iki. Buraya on kaldı. Olmadı. A'ya ben yedi dersem iki kere yedi on dört. Bu tarafa ne kaldı? on dört sekiz kaldı. Gene olmadı. Arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır. X ve Y doğal sayılar için üç x artı dört y yirmi bir olduğuna göre x yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir önceki soruya çok benziyor. Hemen başlayalım. üç x artı dört y yirmi birmiş. Bana x yerine yazılabilecek sayıların toplamını soruyor. Şimdi ben x'e bir verdiğim zaman üç kere bir üç. Bu tarafa ne kadar arkadaşlar? on sekiz. on sekiz dörde tam bölünmez. Ben e, x'e iki verdiğimde üç kere iki altı. Buraya ne kalır? on yedi. E, özür dilerim. altı. on beş kalır. Evet, on beş dörde tam bölünmüyor. Devam edelim. X'e üç verdiğimde üç kere üç dokuz. E, Y'ye de ne verebilirim burada? Y'ye de arkadaşlar yine üç verdiğimde on iki de orası yapar. yirmi bir. Ben x'e dört verdiğimde üç kere dört on iki. Bu tarafa ne kaldı? dokuz. dokuz dörde tam bölünmüyor. Devam edelim. beş. üç kere beş on beş. Buraya ne kaldı? altı. altı dörde bölünmüyor tam olarak. altı verdiğimde arkadaşlar x'e üç kere altı on sekiz. Bu tarafa ne kaldı? üç. Zaten dörde bölünmüyor. Ve arkadaşlar yedi dediğimde üç kere yedi yirmi bir. Bakın y'ye de ben sıfır verdiğimde dört kere sıfır sıfır. yirmi bir artı sıfır yirmi bir olacaktır. Bana ne soruyordu? Doğal sayıların toplamı x yerine yazılabilecek. üç ve yedi yazabilirim. Bunların ikisi de toplamı C şıkkı on arkadaşlar.
X ve Y pozitif tam sayılardır. beş x artı iki y yüz yirmi üç olduğuna göre y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? beş x artı iki y yüz yirmi üçmüş. Y'nin en küçük değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi şıklara bakalım. Zaten ufak rakamlar. Burada şıklardan yola çıkabiliriz. iki, e, y'ye ben bir verdiğimde arkadaşlar iki çarpı bir iki, yüz yirmi üçten de ikiyi çıkardığımda ne olacak arkadaşlar? yüz yirmi bir. Bunu niye yazdım? Şunu göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, ben burada x'e hangi rakamı ver, hangi sayıyı verirsem vereyim burası beşin katı olacaktır. Önündeki beş kat sayısından dolayı. Yani bu sayının bu ifadeye bölünebilmesi için son rakamının ya sıfır veya beş olması gerekli. Tekrarlıyorum. Buradaki sayının bu ifadeye bölünebilmesi için son rakamın sıfır veya beş olması gerekli. bir verdiğimde y'ye ne oluyor? yüz yirmi bir. Demek ki bu ifadeye bölünemiyor. Devam edelim şimdi. Ben y'ye iki verdiğimde arkadaşlar <coughs> pardon iki kere iki dört, yüz yirmi üçten de ikiyi çıkardığımda yüz on dokuz olacak. Yine bu ifadeye beşe tam bölünemeyecek. Devam edelim. Y'ye ben üç verdiğimde iki kere üç altı, yüz yirmi üçten de altıyı çıkardığımda yüz on yedi, yine bölünmüyor. Y'ye dört verdiğimde iki kere dört sekiz, yüz yirmi üçten de sekizi çıkarırsam ne oluyor? yüz on beş. Evet, buradaki sayıya bölünebiliyor. Demek ki arkadaşlar benim cevabım dört. Bir de beşe bakalım hadi. Üşenmeyelim. beş diyelim. iki kere beş on. yüz yirmi üçten de onu çıkarırsam yüz on üç kalır. Ve arkadaşlar dediğim gibi cevabım D şıkkı dört. sıfır küçüktür A ve sıfır küçüktür B tam sayıları için üç A artı beş B eşittir üç yüz ise B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar burasının beşin katı olduğunu biliyorum. Niye? B'nin önündeki sayı kat sayısı beş. O zaman buranın da muhakkak beşin bir katı olması lazım ki ikisinin toplamı üç yüz olsun. Şimdi ben e, B'nin en büyük olabilmesi için A'ya en küçük sayıyı vermem gerekiyor ama bu da beşin bir katı olacak. E ne vereceğim ben o zaman A'ya? Tabii ki beş vereceğim. sıfır veremiyorum. sıfır niye? Çünkü A sayısının sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. O zaman arkadaşlar üç çarpı beş artı beş B eşittir üç yüz derim. on beş artı beş B eşittir üç yüz. on beşi diğer tarafa atarım. Yalnız bırakmak için beş B'yi. üç yüz eksi on beş, beş B eşittir iki yüz seksen beş. Ve arkadaşlar her tarafı da beşe böldüğümde ben B sayısı kaç oluyor? elli yedi mi oluyor? Evet, elli yedi oluyor. Cevabım D şıkkıdır.
X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere üç x artı beş y kırk dört olduğuna göre bu eşitliği sağlayan kaç tane x y ikilisi vardır? Şimdi arkadaşlar eşitliğimizi bir aşağı alalım. üç x artı beş y eşittir kırk dört. Ve şuraya da arkadaşlar ne diyelim? Y diyelim. Şuraya da x diyelim. Şimdi arkadaşlar pozitif tam sayı dediği için sıfır veremiyorum. Ben y'ye bir versem burası ne olacak? beş kere bir beş. Bu tarafa ne kalıyor arkadaşlar? otuz dokuz. otuz dokuz üçe tam bölünür. X için de o zaman on üç diyebilirim. Y'ye ben iki verdiğimde arkadaşlar ne olacak? beş kere iki on. Bu tarafa ne kalıyor? otuz dört. otuz dört sayısı üçe tam bölünemiyor. O zaman ben y'ye iki veremiyorum. Y'ye üç verdiğimde arkadaşlar beş kere üç on beş. Bu tarafa, bu tarafa ne kaldı? yirmi dokuz. yirmi dokuz sayısı da üçe tam bölünmediği için y'ye ben üç veremiyorum. Y'ye dört verdiğimde bakalım. beş kere dört yirmi. Bu tarafa ne kaldı arkadaşlar? yirmi dört kaldı. yirmi dört sayısı üçe tam olarak bölünüyor. X'e de o zaman sekiz verebilirim. Artık bundan sonra devam etmemize gerek yok. Niye? Bakın burası üç üç artmış. Burası da beş beş azalmış. Buraya üç arttırırım ne olur? yedi. Burayı da beş düşürürüm ne olur? üç. Devam edelim. Burayı yine üç arttırsam on. Burayı beş azalsam eksi iki. Ama ne diyor bana? X ve Y pozitif tam sayılar. O zaman bunu da alamıyorum. Yani alabileceğim arkadaşlar Y için biri alabilirim. X için on üçü. Yine burada Y için dördü. X için sekizi. Burada da Y için yediyi. X için de üçü alabilirim. Yani üç tane X Y ikilim varmış. Cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. X artı üç y eşittir on beş denklemini sağlayan kaç tane X Y doğal sayı ikilisi vardır? Doğal sayı arkadaşlar sıfırı unutmayalım. Şimdi denklemi bir aşağı alayım ben. X artı üç y eşittir on beş. Bana kaç tane X Y ikilisi vardır diye sormuş. Doğal sayı dediği için sıfırı unutmuyorum. Şimdi arkadaşlar ben X'e sıfır verdiğim zaman burası kaç olması lazım? on beş. üç kere beş on beş. Evet. üçe de o zaman, e, Y'ye de arkadaşlar beşi verebilirim ben. Yani ilk ikilim benim. İlk X Y ikilim sıfır ve beş.
X'e bir verdiğim zaman burası ne olacak arkadaşlar? Ee, ne kalıyor buraya? on dört kalıyor. on dört de üçe tam bölünmediği için X'e bir veremiyorum. X'e iki verdiğim zaman bu tarafa ne kalıyor? on üç kalıyor. on üç sayısı da üçe tam bölünmediği için X'e yine iki veremiyorum. X'e üç verdiğim zaman buraya ne kaldı? on iki. on ikinin üçe bölümü de dört yapar. X'e üç, Y'ye de dört verebilirim. Şimdi burada neye dikkat ediyorum arkadaşlar? Bakın üçer üçer artıyor. Burada da birer birer eksiliyor. Yani bu şekilde devam edebilirim. Tek tek artık deneme, denememe gerek yok. üç arttırırım altı, bir eksiltirim üç. Şuraya da yazayım şöyle unutmadan. üç arttırırım dokuz, bir eksiltirim iki. üç arttırırım on iki, bir eksiltirim bir. on iki, bir. üç arttırıyorum on beş, bir eksiltirim sıfır. Doğal sayı olduğu için sıfır veremiyorum. E bundan sonra eksiye geçeceği için verebileceğim değerler bunlar. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cevabım D şıkkı. İsterseniz bunları hani bir iki tane yerine koyarak bir sağlama yapabiliriz. Mesela şunu bir deneyelim. altı koyayım. Buraya da üç koyalım. Ne olacak? altı, üç kere üçe dokuz, altı artı dokuz, on beş yapacaktır. Dilerseniz sağlamalarını da yapabilirsiniz siz arkadaşlar. Yedinci sorumuz A ve B birer pozitif tam sayılar olmak üzere üç artı beş B yetmiş beş olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi A artı B toplamlarından biri olamaz? Şimdi şu denklemimizi bir aşağı alalım. üç A artı beş B eşittir yetmiş beş. A artı B'ye de ben X dersem arkadaşlar. Şimdi şurada iki tane bilinmeyen var. Bu iki bilinmeyen birinden kurtulalım. A'dan kurtulalım. Her tarafı ben eksi üç ile çarpıyorum. A'dan kurtulmak için eksi üç B eşittir eksi üç x. Bu taraf, taraf tarafa toplayalım. Arkadaşlar A'lar birbirini götürdü. beş B'den üç B çıkarsa iki B yetmiş beş eksi üç x. Şimdi bakın buranın ben çift olduğunu biliyorum. Niye? B'nin önünde iki katsayısı var. ikiyi ister tek bir sayıyla çarpayım, ister çift bir sayıyla çarpayım. Burası eşitliğin sol tarafı muhakkak çift olacak. Arkadaşlar burada tek bir sayı var. Ben eşitliğimin de sağ tarafının çift olabilmesi için tekten teki çıkarmalıyım ki çift olsun. Yani şu değil midir? Çift eşittir tek eksi tek değil mi? Evet, buraya kadar geldik sanırım. Burada bir problem yok.
Şuradaki sayının da tek olabilmesi için x'in muhakkak tek olması gerekiyor, öyle değil mi? X çift bir sayı olsa üç x ifadesi çift bir sayı olacaktır. Yani benim x ifadem de ne olmak zorundaymış? Tek bir sayı olmak zorundaymış. E, A artı B'nin ben x olduğunu biliyorum zaten. O zaman nedir? A artı B tek bir sayıdır. Şıklara bakalım şimdi. Tek olmayan şıkkımız var mı? Arkadaşlar A şıkkı on dört çift bir sayı olduğundan dolayı cevabımız A şıkkı. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere yedi x eksi sekiz y bir olduğuna göre x artı y en az kaçtır? Şimdi şu denklemimi bir aşağı alayım ben. yedi x eksi sekiz y eşittir bir. Bu bilinmeyenlerden birini sağ tarafa atalım. Şu eksi olduğu için şunu sağ tarafa atayım. Ne oldu şimdi arkadaşlar? yedi x eşittir. Diğer tarafa artı olarak geçti. sekiz y artı bir. Şuraya da x ve y diyelim. Şimdi arkadaşlar pozitif tam sayı dediği için birden başlayarak y'ye değerler vereceğim ve şurası arkadaşlar yedinin bir katı olacak. Birden başlayalım. sekiz kere bir sekiz, bir daha dokuz. yedinin katı değil. iki verdiğimde sekiz kere iki on altı, bir daha on yedi, yedinin katı değil. üç verdiğimde yirmi dört, bir daha yirmi beş, yine yedinin katı değil. dört verdiğimde otuz iki, otuz üç, yedinin katı değil. beş verdiğimde kırk, kırk bir, yine yedinin bir katı değil. altı verdiğimde kırk sekiz, bir daha kırk dokuz. Evet, yedinin bir katıdır arkadaşlar. Ben o zaman y'ye altı verdiğim zaman x'im kaç oluyor? yedi oluyor. Ve arkadaşlar x'in toplamı da en az on üç, B şıkkıdır. X, Y, Z sıfırdan büyük birer tam sayı ve iki x artı üç y eksi z doksan dört olduğuna göre x'in en küçük değeri nedir? Şimdi arkadaşlar bilinmeyenlerden eksi olan z'yi eşitliğin diğer tarafına alayım. iki x artı üç y eşittir doksan dört artı z, diğer tarafa artı olarak geçiyor. Şimdi x'in en küçük olması için z'ye, e, burası toplama, iş, toplama işlemi olduğundan dolayı z'ye en küçük sayıyı vermem gerekiyor. Sıfırdan büyük en küçük sayım nedir? bir. O zaman eşitliğim ne oldu? iki x artı üç y doksan dört artı birden eşittir.
doksan beş. Şimdi devam edelim. X'in ben en küçük olmasını istiyorsam Y'ye verebileceğim en büyük sayıyı vermem gerekiyor. Şöyle Y'ye bir otuz iki versem ben mesela. üç kere otuz iki ne yapacak? doksan altı. Demek ki otuz iki veremiyorum. O zaman Y'ye ben otuz bir versem üç kere otuz bir doksan üç yapar. Buraya da ne kalır arkadaşlar? iki kalır. Demek ki X'i de ben buradan bir bulurum. Cevabım A şıkkıdır. Bugünkü son sorumuz arkadaşlar. X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Buna göre üç x artı iki y artı z kırk denklemini sağlayan en büyük z değeri kaçtır? üç x artı iki y artı z eşittir kırk. Z maksimum olacak arkadaşlar. En büyük olacak. Şimdi z'nin en büyük olabilmesi için x ve y'ye en küçük sayıları vermem gerekiyor. Ama ne veremiyorum? Ee, pozitif tam sayı dediği için sıfır veremiyorum. Ee, ne verebilirim? X'ine bir verebilir miyim? Hayır, ikisine de bir veremem. Niye? Birbirinden farklı diyor. O zaman ne vereceğim? Birine bir vereceğim. Birine iki vereceğim. Peki hangisine bir, hangisine iki vereceğiz? Arkadaşlar bakın, x'in katsayısı daha büyük olduğu için x'e bir, y'ye de iki veriyorum. O zaman ne oluyor? üç çarpı bir artı iki çarpı iki artı z eşittir kırktan üç artı dört artı z eşittir kırk. Şurayı da arkadaşlar eşitliğin diğer tarafına atalım. Z eşittir kırk eksi yediden z eşittir otuz üç. Cevabım D şıkkı.